Bu dersimizde dosyaları inceleyeceğiz. Şu ana kadar Python değişkenleri adları bölüm altında inceleyeceğimiz son veri tipi dosyalardır. Bir dosya açmak için biz hazır open fonksiyonunu kullanırız. Yazılım şeklini göstermek istersek şu şekilde yazacağız. Dosya değişkeni diyoruz. Artık ismi neyse dosya değişkenimizin buraya yazıyoruz. Bunu atama open hazır fonksiyonunu kullanarak yazdıktan sonra ilk önce dosya patikasını belirteceğiz. Bunları tek tek açıklayacağım ne olduğunu. Önce bir yazalım. Ve açma modunu belirteceğiz. Bu şekilde dosyaları açma yazılım şeklimiz böyledir. Şimdi biz bir dosyayı dört değişik modda açabiliriz. İlki okuma, ilk demeyelim de okuma modunda, yazma modunda, ekleme modunda ve okuma ve yazma modunda açabiliriz. Açacağımız dosya eğer binary yani ikili ise açma modlarının önüne B ile bitiştirerek yazarız. Eğer açma modu verilmemişse ön tanımlı olarak okunabilir olarak açabiliriz. Yazma modunda dosya açacaksak ve eğer o isimde eski bir dosya var ise bu dosyanın içeriği kaybolacaktır. Ve biz ve bize kaybolduktan sonra herhangi bir uyarıda bulunmayacaktır Python. Olmayan bir dosyayı biz ekleme modunda açmaya çalışırsak <clears throat> o isimde yeni bir dosya oluştururuz. Şimdi dosya patikasının ne olduğunu belirtmek istersek bunları örneklerde göreceğiz. <clears throat> Önce bir açıklama yapalım, kısa bir açıklama. Dosya patikasını biz yine iki şekilde belirtebiliriz. Bunlardan ilki Unix tipi belirtimde, diğeri ise DOS tipi belirtimde. Biz eğer DOS tipi belirtim kullanırsak ters slash karakteri kaçış karakteri olarak algılanacağında bunları biz çift olarak kullanmalıyız. Ters slash'ı iki tane ters slash olarak yazmalıyız. Şimdi hemen buna bir örnek belirtmek istersek diyelim ki biz C diskinin kök dizininde ilk nokta text isimli bir dosya oluşturmak isteyelim. Hemen örneğimizi yazılım şekillerini belirtmek istersek öncelikle Unix belirtimi diyelim. Bunları da tekrar açıklayacağız. Neden bu şekilde iki tip olduğunu. C diskinin kök dizininde demiştik. Slash diyoruz. İlk nokta text. Unix tipi belirtimde böyle. DOS tipi belirtimde şimdi farkı göreceksiniz.
Dos belirtimi diyelim. Yukarıda belirtim yazmıştık. O yazma hatası olmuş. Şimdi burada iki tane ters slash yazıyoruz. İşte aradaki fark bu. Yine ilk nokta text. Bu şekilde oluşturuyoruz. Şimdi ancak burada bir şuna dikkat etmek istersek, yazdığımız programı biz çeşitli platformlarda çalışmasını istiyorsak en iyisi Unix tipi belirtim kullanmak ve mümkün olduğu kadar hangi diskte işlem yapılacağını belirtmememiz lazımdır. Eğer disk belirtilmezse dosya programın çalıştırıldığı diskte açılır. Bizim örneğimizde şu an yazdığımız gibi eğer biz C diskinde çalışıyorsak aynı dosyayı slash benim ilk nokta text şeklinde belirtebiliriz. Böylelikle sistemler arası tam uyumlu bir patika tanımlamış oluruz. Şimdi burada yine bir noktaya dikkat çekmek istersek biz bir dosyaya ancak cümle değişkenler yazabiliriz. Dosyaya ancak cümle değişkenler yazabiliriz. Şimdi biz burada e, şunları vermek istersek dosyalarda çok kullanılan komutları daha sonra onların örneklerimize geçeceğiz. Ben daha önceden e, bunları hazırlamıştım. Şimdi onları açmak istersek dosya komutlarının ne olduklarını açtığımızda gördüğünüz gibi dosyalarda sık kullanılan metotlar şeklinde hazırlamıştık. Şimdi ilk önce write x ve burada x cümle değişkeni oluyordu. Write komutu x cümlesini dosyaya yazar. Read line komutu ise dosyadan bir satır okur. Read lines S sonuna geldiğinde dosyanın tamamını bir listeye okur. Aradaki farkı görebiliyorsunuz. Read x dediğimizde dosyadan x byte okur. Sonraki okumaları son bulunan yerden başlar. Read komutu ise dosyanın tamamını bir cümle değişkeni okur. Close adı üzerinde zaten dosyayı kapatır. Dosya komutlarımız bu şekilde. Eğer biz e, isterseniz kendiniz yine dosyalarla ilgili diğer özellikleri Python'un kütüphane referansından öğrenebilirsiniz. Şimdi biz konumuza devam edersek açmış olduğunuz dosyayı kapatmamıza açmış olduğunuz dosyayı kapatmamıza çoğunlukla gerek yoktur Python'da. Program sonlandığında veya çalışan blok sonlandığında veya yine dosya değişkeni başka bir amaçla tekrar kullan kullanıldığında dosya otomatik olarak kapatılır. Ancak program bazen istem dışı sonlanabilir. E, bu durumda write ile dosya değişkenine yazdıklarımızın gerçekten dosyaya yazılıp yazılmadığından emin olamayız. En iyisi İşimiz biter bitmez hemen onu kapatmaktır. Gerçek yazma işleminin tamamı ancak dosya kapatıldığında oluşur. Şimdi biz e, yazılabilir bir dosya oluşturmak istersek hemen başlayalım örneklerimize yavaş yavaş. Dosya yazılabilir modunda açacağız. Open hazır fonksiyonunu kullanıyorduk. Genişleyebilir en mantıklısı demiştik. İlk text diyoruz ve yazma modunda açacağımız için açma modunda burayı yazdık. Şimdi buna bir şeyler yazalım. Dosya write. Bunlara dikkat edelim. Noktaları unutmuyoruz yine yazılım hataları oluşmaması için. Şöyle diyelim. Şu an yazdığımız şu an yazdığımız ilk satır, aynı şekilde dosya write, buraya da bu da ikinci satır diyelim. Bu da ikinci satır dedikten sonra satırlarımızı yazdık ve dosyamızı ne yapacağız? Kapatacağız. Dosya nokta close hatırlarsanız kapatmaydı. İşte şimdi ben bunu görmek istersem C diskimize gidersek hemen C diskimize bakalım. Şu şekilde gelelim. İlk text isminde dosyamızı. Gördüğünüz gibi şu an yazdığımız ilk satır, bu da ikinci satır. Şimdi oluşturduğumuz bu ilk dosyamıza baktığımızda belki bir şey fark etmiş olabilirsiniz, bir problem. Biz e, ikinci satırda görüntülenmesi için bu da ikinci satır yazdık ama ne yapmış şu an gördüğümüz gibi hepsini ilk satırda görüntülemiş gördüğümüz gibi ekranda. E, bunun se- sebebini tahmin etmiş olabilirsiniz belki de. Hemen bunu açıklamak istersek satır sonlarını biz e, komut satırımızda o satırın bittiğini belirten satır sonu karakterimizi koymadık. Bu yüzden ilk satıra yazdı. Biz şimdi çalışma ekranımıza gidersek bu dosyayı şurada gördüğünüz gibi buraya satır sonu karakteri koymadığımızda tek satıra yazıyor. Python'da bir satırın bittiğini ters slash n kaçış karakteri ile kullanarak yazarız. Diğer kaçışlarını, kaçış karakterini daha sonra göreceğiz yine yeri geldikçe. Şimdi bu dosyayı tekrar yeniden yazmak istersek kaçış satır sonu karakterini kullanarak yazmak istersek Açalım yine. Open diyelim. Yeniden oluşturuyoruz. Ne diyorduk? İlk nokta text dedikten sonra yazma modunu unutmuyoruz. Yoksa hata alırız. Yine dosya write dedikten sonra şu an yazdığımız şu an yazdığımız sadece arada farkı görmeniz için tekrar yazıyorum ben. İlk satır dedikten sonra şuraya işte alt ters slash işaretini yazıp end dediğimizde işte bu satır sonu karakteri oluyor. Onu yazmak için dosya write yazdıktan sonra burada ikinci satır dedikten sonra bunu da yazdık ve dosyamızı kapatalım yine. Ve tekrar biz C diskimize gidip bakmak istersek bakalım gerçekten alt alta yazmış mı göreceğiz. Yine görüyoruz. Pardon, burada bir hata olmuştu. Çalışma ekranımıza tekrar gelelim. Biz dosya open açtık. Şu an yazdığımız ilk satır. Heh, Enter'a basmadığımızdan dosyayı kapatmadığı için tekrar şimdi gidersek C diskimize, gördüğünüz gibi şu an yazdığımız ilk satır, satır sonu karakterini kullandıktan sonra alt satıra gördüğünüz gibi yazmış olduğunu görüyoruz. Şimdi burada dikkat ettiyseniz dikkatinizi çekmiş olabilir. Dosyamızın içindeki eski bilgiler yok oldu. Tek satır yazan bilgiler. Biz eğer var olan bir dosyayı, elimizdeki olan dosyayı V moduyla, yani write V yazmıştık moduyla açarsak dosyanın içeriğini kaybetmiş oluruz. Buna çok dikkat edelim. Etmeliyiz ve her zaman. Var olan dosyanın arkasına biz bir şeyler eklemek istiyorsak A moduyla açmalıyız. Şimdi tekrar çalışma ekranımıza dönmek istersek Buradan açıklamalarımıza devam edelim. Eğer elimizdeki dosyamız çok büyükse read ya da readlines metotlarını kullanmak pek mantıklı değildir. Çünkü bu iki metot dosyanın tamamını okur ve hafızaya alır. Ve programımız çok kullanıcı, çok kullanıcı bir sistemde çalışıyorsa ve bir anda birden çok kullanıcı aynı program ile büyük dosyayı istiyorsa, dosya, elimizdeki büyük dosyaları istiyorsa sistem performansını düşürürüz. Aynı birden fazla programcı aynı dosyaları kullanmak isterse tabii performansı düşürür bu. E bu durumlarda en iyisi readline metodunu kullanmaktır. E çünkü böylelikle her seferinde dosyadan bir satır okumuş oluruz. Böyle durumlarda genellikle biz while döngüsünü kullanırız. Bunları tabii while döngülerini ileriki konularımızda daha ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. E şimdilik buna örnek vermek istersek, yani dosyanın while döngüsüyle kullanım şeklini nasıl okunabileceği hakkında ufak bir bilgi yazalım. Şöyle bir örnek ver, verirsek, basit bir örnek, satır bir diyelim. Dosyamız vardı zaten. Open diyelim. C'yi oluşturmuştuk. İlk nokta text'te. Şu şekilde yazdıktan sonra while diyorum ben. Sıfır iki nokta üst üste koyuyorum. Bu şu anlık basit bir örnek. Bunları ileride ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. Dosya nokta readline diyorum. Line komutunu en azından bir çalışmasını görebilmek için print satır dediğimde görmüş olduğunuz gibi şu an yazdığımda ilk satır, bu da ikinci satır. Satır satır ekrana okudu. Eğer biz Python iki nokta iki sürümünden daha yüksek bir sürüm kullanıyorsak, kullanıyorsanız veyahut da for döngüsü açılan dosya üzerinde iterasyon olarak çalışır. Yani her defasında yeni değerleri alarak, kullanarak yeni şekilde çalıştırır. Yukarıdaki yaptığımız, burada gördüğünüz ekranda while işlem yerine aşağıdaki for döngüsüyle yazmak istersek, aynı işlemi yapmak istersek dosya diyelim yine. Dosyamızı açacağız tabii ki öncelikle. Yine ne demiştik? C ilk nokta text demiştik. Bunu açtıktan sonra for S in olsun. Dosya. Burada iki noktamızı koyuyoruz. Buna dikkat edelim. Print S dersek gördüğünüz gibi aynı şekilde elde etmiş olduk. While for'larla ilgili basit iki örneği görmüş olduk. Şimdi biz bir dosyayı eğer okuyup hemen ekrana bastırmak istersek, okuyup hemen ekrana bastırmak istersek o zaman dosya değişkeni ve okuma işlemleriyle uğraşmak yerine hepsini tek satırda yapabiliriz. Eğer web programcılıkla uğraşacaksanız bu işlem sizin işinize çok yarayacaktır. Hemen örnek yapmak istersek hemen tek satırda bu işlemleri yapmadan, ekranda gördüğünüz while, for'ları hiç kullanmadan open diyoruz. Böyle daha basit halde yavaş yavaş öğreneceğiz bunları. C şu şekilde ilk nokta text dedikten sonra buraya geliyoruz. Read okuma demiştik, read ve bastığımızda gördüğünüz gibi dosyamızdan iki satırda okumuş oldu ve ekrana basmış oldu. Ya da biz farklı olarak bir dosya açıp hemen bir şeyler yazmak istiyorsak, yeni bir dosya açıp içine bir şeyler yazmak istiyorsak, yazılım şeklimizi yine örnek üzerinde gösterelim. Hemen open diyelim. Tek satırda açıp yazmak istersek hemen ters slash ilk bir olsun. Dikkat edelim. Dosyamızın ismini değiştirdik. Bir ekledik. Text ve açma modumuzu yazıyoruz. Yazma modunda. Dedikten sonra write diyoruz. Nokta write. Dikkat edelim. Bir şeyler bir, bir satırda diyelim. Satırda açıp ekliyoruz. Açıp ekrana yazdırıyoruz diyelim. Ekrana yazdırıyoruz. Dedikten sonra şimdi hemen yine C diskimize gidip bakmak istersek ilk bir dosyamızı şurada gördüğünüz gibi oluşturduk. Bir satırda açıp ekrana yazdırıyoruz. Orada bir harf fazla yazmışık. Önemli değil. İşte nasıl olduğunu görmüş oldunuz. Siz de kendiniz yine farklı örnekler deneyebilirsiniz.
Şimdi burada write modu yerine A modunu kullanarak var olan bir dosyanın sonuna ekleme işlemi gerçekleştirebiliriz. Bunu daha önce de belirtmiştik. Bir listenin içeriğini olduğu gibi bir dosyaya yazabiliriz. Bunun için writeLines metodunu kullanabiliriz. Buna da örnek vererek burada dersimizi bitirelim. Şimdi bir tane B diyelim. Listemizi dosyanın içine yazmak için şöyle diyelim. Python Python şöyle diyelim. Güzel bir dil diyelim. Ve bunu biz yazdırmak istersek, yeni bir dosya yazdırmak istersek aynı yaptığımız gibi open açıyoruz. Öncelikle dosya patikasını belirtiyoruz. Yazacağımız dosya. Bu da ilk iki olsun. Farklı olarak nokta text diyelim. Oluşturduktan sonra tabi yazma modumuzda yine bir aç belirtiyoruz. Write nokta write lines demiştik. Yazılım şekli görüyorsunuz. Böyle listemizi buraya yazıyoruz. B diyoruz. Şimdi Enter'a basalım ve yine C diskimize gidip bakmak istersek oluşturduğumuz listeyi bakalım dosyamıza yazdığımı gerçekten. Gördüğünüz gibi dosyamızdaki Python güzel bir dil ifadesini, listeyi, listemizdeki ifadeyi dosyaya yazdı. Diğer derste görüşmek üzere. Şimdilik.